Evet arkadaşlar, şu an Furkan'ın evindeyiz. Sabah dün gece Çayhouse'da bazı çekimler falan yaptıktan sonra malzemelerimizi ayarladık. Hepsini arabaya koyduk. Şimdi de sabah namazını falan kılıp inşallah yola çıkacağız. Gidelim. Biz de şu anda Furkan kardeşimin evine geldik. Furkan'ı alacağız. Oradan direkt Yalova'ya, Yalova'dan feribotla İstanbul'a, İstanbul'dan direkt ilk olarak Ömer Hoca ile röportaj yapacağız. Ondan sonra akşam da Muhammed Emin Yıldırım Hoca ile görüşmemiz olacak. Böyle koşturmacalı bir günden daha işte ne beklenir? Çok saçma oldu.
<laughs> Hiç mümkün müdür ki? Şu kainatta da.
Evet, böyle koşturmacalı bir günden daha öyle yani.
Gözünü kapamanla güneş sönmüyor. Aç gözünü bak etrafına, ölüm ölmüyor. Her gün 250 bin insanın ölüm haktır deyip gidişini nasıl görmüyorsun? Ebedi burada kalacak gibi nazlanma da fazladan.
Evet arkadaşlar, şu an Sosyal Doku Vakfı'ndayız Furkan kardeşimle beraber. Yolculuk sırasında çok fazla vlog çekemedik. Birazdan Nurettin Yıldız Hoca'yla röportajımız olacak. İnşallah bakalım güzel geçecek.
Said Nursi rahmetullahi aleyh sıradan bir adam değil. Herkesin çapı kadar, özgül ağırlığı kadar sorunu olur. Bizim gibi cılız çaplar için ah vah edilip ağlanacak bir şey. Nitekim o ağlamadı. Bu tip adamlar acıdan lezzet alırlar.
Evet.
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 Nurettin Hoca'nın yanından çıktık.
Bismillah dedik, birincisi bitti.
Çok vlog çekmeye müsait olmuyor bu tarz ortamlar. Bayağı yoğun oluyor yani ve resmi ortamlar falan böyle, evet.
Aynen. Gizli gizli köşelerden meşelerden falan.
Sıkıntı oldu. Yani güzel oldu. Güzel fikirlerini aldık. İnşallah izlemişsinizdir de belki biz çünkü bu vlogu videodan sonra yükleyeceğimiz için.
Aynen.
Ben de şu an nasıl bir şey olacağını bilmiyorum. İnşallah güzel olur.
İnşallah.
Şimdi de buradan ikinci kim?
İkinciye, oradan üçüncüye. Bugün 3 röportaj.
Mehmet Fırıncı abiyle görüşeceğiz inşallah. Üstadın talebelerinden biliyorsunuz.
Bir de Ebu Bekir Sifil.
Akşam da Ebu Bekir Sifil Hoca ile görüşeceğiz.
Aynen.
Bugünlük bu kadar. Bugün bir günde 3 tane röportaj çekmiş olacağız yani.
3 röportaj koşturmacayla.
Diğer günlerde de bakalım koşturmacaya devam. Evet arkadaşlar, İstanbul trafiğinde eksik tabela sonucu kapanı görmedik ve arabaların ön lastiklerini patlattık. Ama biz inanıyoruz ki hayırlı işlerde muzır mani çok olur. Bu sebepten üzülmedik. Kaderde varmış. Vah Peugeot'um vah. Ne hallere geldi.
İşte o vahşi medeniyet böyle bir atom bombası ile insanları mahvediyor. Risale-i Nur ise tamirci atom bombası.
Sunulan hiçbir dünyevi payeye iltifat etmiyor. Bu önemli bir şey. Toplumdan da bir şey beklemiyor. Bu iman davasıdır diyor. Bu Allah rızası davasıdır diyor.
Evet arkadaşlar, şu an İstanbul Başakşehir'deyiz. Ahmet Yesevi Camii'ne geldik. Röportajı burada çekeceğiz Ömer Döngeloğlu hocayla. Şimdi malzemeleri indirip içeriği ışıkları falan kurduktan sonra çekimler başlayacak. Hadi bakalım.
Yani içinde küçük merhametli bir Said-i Nursi de var. Çok yufka yürekli. Ama bir taraftan da küfürle mücadele ederken bin başım olsa feda olsun şeriatı garraya diyen bir mücahit de var karşımızda.
Evet arkadaşlar, Ömer Hoca'nın da yanından çıktık. Bu da kısa süren bir röportaj oldu.
Mehmet abi de çekecek abi.
10-15 dakika falan çektik. Mehmet abi al gözük sen de al. Hadi gözüktün git şimdi hadi. Yaklaşık 15 dakika sürdü. Kendisine biraz acelesi vardı ve üstadı çok güzel bir şekilde anlattı gerçekten.
Aynen. Aynen.
Çok güzel konuştu. Hakikaten böyle Risale-i Nur'ları gerçekten tetkik ederek okumuş olduğunu konuşmalarından anlayabiliyoruz. Şimdi de akşama Muhammed Emin Yıldırım Hoca'yla görüşmemiz olacak.
Aynen. Diyarbakır'a geçeceğiz akşam. Allah onlardan ve onun gibilerden razı olsun.
Amin.
Mükemmel bir atmosfer var.
Evet.
Şimdi Zübeyir abi ziyaret edelim. Üstad Hazretleri'nin talebesi.
Şimdi Zübeyir abilerin kabrini ziyarete gideceğiz. Abi o çok ters bakıyor bak abi. Evet, şu an üstadın talebelerinin kabirlerinde birer Fatiha okuyup mezarlıktan ayrılıyoruz. Şimdi akşam 6'ya kadar biraz oyalanacağız. Akşam da Muhammed Emin Hoca'nın çekimlerinde tekrar görüşmek üzere.
Herkesin başka başka sevdaların peşine düşmesine rağmen onun hayatında tek bir dert, o da iman derdi olarak bir derdin belirlemesi aslında celadet dediğimiz şeyin hayatındaki göstergesini bize gösteriyor.
Muhammed Emin Hoca ile röportajımız bitti. Şimdi de İstanbul Mecidiyeköy'deki Sözler Köşkü'ne gidiyoruz. Orada kalacağız. Yarın sabah uçağımız var. Urfa'ya gidip oradan da bazı çekimler aldıktan sonra Bursa'ya döneceğiz ve artık montaj işlemleri başlayacak.
Yani dua edin, inşallah güzel bir proje olur. Şu anda siz olduktan sonraki halini izliyorsunuz tabii. Şu anda nasıl bir şey olduğunu biliyorsunuz aşağı yukarı. Ben şu anda tam bilmiyorum. O yüzden yine de dua edin yani. Uyumak çok tatlı bir şey. Uyuyun. Arada bir uykunun tadını çıkarın.
Ali, araba satışlarında bir artış var mı?
Artist mi? Ne artist? Artist ne arar la pazarda?
Yani aha, bak bizi çağırıyorlar.
<laughs> Doğru uçağa mı bindik ya? Şanlıurfa'dan geçiyor mu abi? Tam geçiyormuş. Şanlıurfa'dan geçiyormuş. Sence gelecek mi? Evet arkadaşlar, şu an şehir merkezine geldik. Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nin vefat ettiği otel. Şimdi oraya gireceğiz ve çekimlere başlayacağız. Bak. Şey bir ortamdı ya böyle.
Şuralı bir ortam.
Evet yani enteresan hissediyorsun. Şimdi Üstad'ın vefat ettiği ortamdasın.
Aynen.
Çok değişik hissediyorsun yani de.
Urfa İpek Palas Otel.
Bizi karşılayan amcayla da <laughs> çok güzel hatıralarımız oldu. Biz sadece görüntü alıp çıkacağız. Adam diyor ki benimle de röportaj yapın. <laughs> Orada
Bir röportaj yapın değil, röportaj yapmanız lazım.
benimle röportaj yapmanız lazım.
Röportaj yapmanız lazım.
Şu an Halilullah Camisi'ndeyiz, mescidindeyiz. Birazdan şu minarelerden birisine çıkıp Urfa manzarasını çekeceğiz inşallah. Yani sanki hala böyle 1000 yıl öncesindekiymiş gibi muhafaza etmişler, korumuşlar ve aynı zamanda restore de etmişler.
Hem maddi noktada hem manevi noktada halen etkisini devam ettiriyor yani.
Aynen. Evet.
Muhteşem.
O açıdan çok güzeldi. İnşallah size de gelmek, görmek nasip olur. Çok güzel yerler.
Şimdi gidelim hadi bakalım. Hadi. Urfa maceramız bitti. Furkan, neler hissediyorsun?
Aynen, perişanım, ölüyorum, yorgunum, bitkinim.
Ben de. Çok güzel. Şimdi Bursa'ya dönüyoruz. Havaalanına doğru gidiyoruz. Ve uçaktayız.
Ve artık dönüyoruz.
Ve artık dönüyoruz.
Dönelim.
Dönelim evet.
Bence de dönelim. Artık uyumak istiyorum.
Yalnız direkt Bursa'ya dönemiyormuşuz. Ben onu sonradan öğrendim. Ben direkt Bursa'ya gideceğiz zannediyordum.
Daha uyuyacağız.
Lakin İstanbul'a, orada Sözler Köşkü'nde de takılacağız biraz. Sonra ertesi günü Serkan abiler gelecek. Seminer kaçta biter? Yarın akşama kadar oradayız.
Saat 2:30-3 gibi geleceğim dedi.
Oo, seminer yarın gece.
Aynen.
Evet.
Uyuyalım da.
Yolculuk çok zor.
Gerisi sıkıntı değil.
Evet.
Benim hiç ayaklarımı hissetmiyorum ha.
Ben hissediyorum.
Hissetmiyorum.
Ben karıncalı.
Evet arkadaşlar, şu anda koca yürekli Ramazan abimiz bizi feribota bıraktı. Şu an feribota doğru gidiyoruz ve Furkan abinin Allah'a yalvarışı. Neredeyiz abi? Nerede indik şu an?
Yeni kapında. Yeni kapında. Yeni kapıda.
Yeni kapındayız.
İstanbul.
Yoldan indik şöyle. Göstereyim. Şu an aynen.
Şimdi Atatürk Havalimanı'na geçeceğiz. Oradan da Samsun'a inşallah.
Tam gaz devam. Arkadaşlar şu an Samsun'a geldik. Şu an Bafra meyvesindeyiz.
Hava güzel. Bafra lan harbiden bizim Samsun'un, Samsun diyorum. Çayas'ın yarısı Samsun'un.
Çağrı'nın yarısı da Samsun'lu bu arada.
Aşiretler resmen.
Söyleyelim. Mesela Ali Şahin Samsunlu. Samet Seven Samsunlu.
Samet Samsun'da. Muhammed abi Samsun'da.
Muhammed Keçeli Samsunlu.
Samsun 19 Mayıs'a bağlı bir yerdeyiz.
Evet arkadaşlar.
Burası neresi çok fazla bilmiyoruz ama
Hi guys bro.
Talha'nın rutin cümleleri. Karşı taraf İFAM. Şurada bak kapısında yazıyordur birazdan. Bu kadar büyük bir şey beklemiyorduk ama.
Versene. Arkadaşlar zorlu yollardan geçtik. Çeşitli badireler atlattık. Sonunda İFAM'ı bulduk.
İnsanların yanına girmelerine müsaade etmedikleri, Kastamonu'da olduğu gibi girenlere işkence yaptıkları o fasıllarda Bediüzzaman olduğu yeri bir medreseye çevirmiştir. Hz. Yusuf Aleyhisselam gibi meydan okumuştur.
Gel. Kalktın peşimden ta Samsunlara kadar geldin. Gel. Sırf gözü gözün bir köşede diye gelip Samsunlara kadar geldin, gel buraya. Şaka maka. Samsun'a geldim. İstanbul, Bursa, Isparta, Urfa ve şimdi de Samsun. Ailem Samsun'a geldiğimi bilmiyor. <laughs> Muhtemelen izleyince öğrenecekler. İnşallah kızmazlar bana. Ama böyle artık mecbur gelmeliyiz. <laughs>